Merhabalar, Volkan Albayrak ben. Ee, özel sektörde müşteri temsilcisi ve satış yöneticisi olarak çalışıyorum. Ee, Serhat Bey'le altı aylık bir eğitim sürecimiz oldu. Ee, haftada iki gün şeklinde gerçekleşti eğitimlerimiz. Ee, bu eğitim öncesinde e, kısa bir İngilizce e, diyalogla beraber seviyelerimizin tespiti yapıldı esasında. Ee, ilk eğitimin yapılması için e, konuştuğumuz o diyalog aşamasından bugüne kadar olan süreci kısaca açıklayayım. Belki gelişme denilebilir. E, unuttuklarımızı hatırlamak ya da e, kritik noktalardaki bilgileri değerlendirme olarak e, bahsedebiliriz bundan. Yaptığımız ilk diyalogta e, herkesin sorunu gibi benim de anlıyorum ama konuşamıyorum şeklinde e, sorunlarım vardı. Daha önce hiç profesyonel olarak bir İngilizce kursuna gitmedim. E, ilk defa burada e, Serhat Hoca ile beraber bir eğitim aldık. E, İş gereği İngilizce toplantılar ya da İngilizce telefon görüşmeleri gerçekleştiriyorum. E, dolayısıyla bunlara rahatça cevap verebilmek, e, en azından konuşulanı anlamaktan ziyade telefonda ya da toplantı anında e, hızlı bir şekilde İngilizce, Türkçe düşünerek değil, İngilizce düşünüp İngilizce cevap verme yeteneği konusunda hayli bir gelişim sağladık. E, dolayısıyla e, artık herhangi bir İngilizce telefon ya da İngilizce mülakat ya da İngilizce biriyle konuşmakta herhangi bir çekingenlik yaşamıyorum. E, kullandığımız kelimeleri dediğim gibi e, daha e, iş İngilizce şeklinde yaptığımız için bu eğitimi belirli kalıpların dışına çıkarak bir konuşma kulübü e, şeklinde geçtiği için e, hayli büyük bir gelişim oldu benim için. Kendi adıma belki performansımı yüzde seksen, yüzde doksan kadar arttırdım. Çünkü en büyük sorunlarımdan bir tanesi e, konuşamamaktı. E, ama onları şu an e, tamamen geride bırakmış bulunuyorum. E, son bir ay içinde eğitimden iki ay sonra e, İngilizce bir toplantıya, e, bir telefon konuşmasına dahil olabiliyorum. E, iletişim konusunda herhangi bir sorun yaşamıyorum.